Herkese selamlar. Ben Safa Muhammed Karaca. Sanal Ticaretiniz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Watch Pro Hero sekiz ismindeki akıllı saati birlikte inceleyeceğiz. İncelememize başlamadan önce de bu tarz akıllı saatleri satın almak isterseniz sanal ticaretiniz nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Açıklama kısmına linki bıraktık. Yine Sanal Ticaretiniz Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın. Zaman zaman orada da farklı kampanyalar oluyor. Şimdi hızlıca Hero sekizin incelemesine birlikte başlayalım. Hero sekizin iki farklı rengi bulunuyor. Bir tanesi gri renkli, gümüş gri renkli, diğeri de siyah renkli bir saat. Gayet şık ve güzel duruyorlar. Kola taktığınız zaman da oldukça şık durduğunu söylemeliyim. Kutu içerisinden iki farklı kordon çıkıyor. Bir tanesi deri, bir diğeri ise yumuşak silikon kordon. Bunun haricinde saatin kendisi, kullanma kılavuzu ve de şarj kablosu kutunun içerisinden çıkıyor. Saatimizin tasarımına baktığınızda yuvarlak kasaya sahip olduğunu görüyoruz. Yan tarafında iki farklı fiziksel tuş bulunuyor. Bunun haricinde arka tarafta hoparlör ve mikrofonlarımız da yer alıyor. Yine saatin en arkasına baktığımızda sensör kısmı burada bulunuyor. Saatin ekran teknolojisine baktığımızda da bir nokta sekiz inçlik bir ekran burada bizleri karşılıyor. AMOLED ekranımızın çözünürlüğü ise beş yüz çarpı beş yüz otuz piksel. Şöyle ekrana baktığınızda da oldukça canlı, dinamik ve güzel renkler verdiğini söyleyebilirim. Yoğun ışık altında da yine başarılı performans verdiğini görebiliyoruz. Saatin özelliklerine baktığımızda ise bu saati tüm iOS ve Android cihazlarda uyumlu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Wearfit Pro ismindeki uygulamayı indirip bu saate bağlamanız yeterli oluyor. Bağlama işlemi ise oldukça basit. Telefonunuzun Bluetooth'unu açıyorsunuz. Saati telefonunuza yakın tutuyorsunuz. Bluetooth kısmında direkt saati görüyor zaten. Üzerine tıklayıp bir kere eşle dediğinizde saatinize bildirim geliyor. Bildirimi kabul ettiğinizde de bağlantı sağlanmış oluyor. Artık bütün bildirimlerinizi saat üzerinden alabilirsiniz. Arama cevaplama, arama yapma fonksiyonlarını saat üzerinden kullanabilirsiniz. Yine müzik dinleyebilirsiniz. Spor faaliyetlerinizi izleyebilirsiniz. Sağlık verilerinizi kontrol edebilirsiniz. Birçok farklı özellik mevcut. Saatimizin I P altmış yedi su geçirmezlik sertifikası da bulunuyor. Peki bu ne işe yarıyor? Yani havuzun içine girebiliyor musunuz? Tabii ki hayır, girmemenizi tavsiye ederim. Su sıçramalarına karşı su geçirmezlik sertifikası bulunuyor Watch Hero sekizin. Saatte dört yüz seksen miliamperlik bir batarya bulunuyor. Bu batarya ile birlikte günlük kullanımda gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ortalama iki gün kadar şarjı gidiyor ama tabii bu kullanımınıza bağlı olarak değişecektir. Çift çekirdekli işlemcisiyle oldukça seri ve güzel çalıştığını söylemeliyim saatin. Yine kasanın kalınlığına baktığınızda da burada kırk altı milimetrelik bir kalınlık bizleri karşılıyor. Saatimizin döndürerek kapatması da oldukça iyi çalışıyor. Bileğinizdeyken hızlıca bileğinizi çevirerek saati, saatin ekranını kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde elinizi saatin üzerine kapattığınızda da Always On Display moduna hızlıca geçiyor. Yani sensörleri oldukça başarılı çalıştığını söylemeliyim. Şimdi isterseniz gelin masamıza geçelim ve saatin menü anlatım kısmı ile devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi masamıza geldik ve saatlerin içerisinden iki farklı kordon çıkıyor. Hem gri olan da hem de siyah olan da aynı iki kordon çıkıyor. Bir tanesi gördüğünüz gibi yumuşak silikon kordon, diğeri ise deri kordon. İkisini de taktığımızda saatlerimize bu şekilde gözüküyorlar.
Renk anlamında bence iki modelde gayet şık duruyor. Özellikle çerçeve üzerindeki şu detaylar bence oldukça havalı gözüküyor. Ekrana baktığımızda da gayet canlı ve doygun renklere sahip bir ekran olduğunu görüyoruz. Şimdi hızlıca birlikte menü anlatımımıza geçelim. Saatlerden bir tanesini kenara koyacağım ve siyah olanla birlikte devam edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi saatimizi üst taraftan çektiğimizde bildirimlerimizi bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Aşağıdan yukarıya çektiğimizde burada hızlı ayarlarımız bulunuyor. Buradan hızlı ayarlarımızı kontrol edebiliyoruz. Ekranı sol taraftan çektiğimizde de burada hava durumunu gösteren kartlar mevcut. Yine aynı zamanda alt tarafta etkinlik kaydı, uyuma, alarm saati gibi farklı kartlar burada bulunuyor. Sağ tarafa doğru çektiğimizde nabızı, müziği, uyku verilerini ve uzaktan kumandamızı kontrol edebiliyoruz. Yani burada gördüğünüz gibi dört tane farklı kart bulunuyor. Hızlıca menümüze girmek için üstteki tuşu kullanıyoruz. Alttaki tuşla birlikte ise ekranı bu şekilde kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi saatimizin farklı menü tasarımları bulunuyor. Bu menü tasarımları arasında geçiş yapmak için de menü tuşumuza iki kere hızlı bir şekilde basıyoruz. Aynı zamanda saatte gördüğünüz gibi kadranı yakınlaştırarak uygulamalara girme özelliği de bulunuyor. Ben anlatım kolaylığı açısından bu menü tasarımıyla birlikte devam edeceğim. Saatte gördüğünüz gibi nabız ölçümleri, tansiyon ölçümleri, kandaki oksijen miktarının ölçümlerini yapabileceğiniz uygulamalar bulunuyor. Bunun haricinde spor kayıtlarını yapabileceğiniz bir uygulama mevcut. ChatGPT, G P T Memo, uyku verilerini kaydettiğiniz bir uygulama, basınç ölçebildiğiniz bir uygulama, etkinlik kayıtlarını görüntülediğiniz bir uygulama bulunuyor. Bunun haricinde telefon uygulamamız mevcut. Telefon uygulamamızdan arama kaydımızı görüntüleyip yeni aramalar başlatabiliyoruz. Sesli asistan, müzik, hava durumu uygulamaları bulunuyor. Alarm saati var. Bu saatte alarmlar kurabiliyorsunuz. Nefes alma egzersizi, zamanlayıcı, kronometre, hesap makinesi ve sağlık verilerinizi görüntülediğiniz Met uygulaması da bu saatte yer alıyor. Yine video uzaktan kumanda uygulaması bulunuyor. Pusula uygulamamız mevcut. Pusulayı da bu şekilde kalibre ettikten sonra hızlıca kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kalibre ettiğinizde de pusula bu şekilde çalışıyor. Bunun haricinde uzaktan kumanda uygulaması bulunuyor. Bu uzaktan kumanda ile birlikte saatiniz üzerinden telefonunuzu uzağa bir yere bıraktığınızda fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Telefonu bul uygulaması mevcut. Buna bir kere bastığınızda da telefonunuz titremeye başlıyor. Yine bilgi kısmında da bildirimlerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Başucu saati, takvim gibi uygulamalarda mevcut. Ayarlar kısmına girdiğinizde burada farklı verilerinizi kaydedebiliyorsunuz. Yine saat üzerindeki kontrolleri buradan daha detaylı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Menü tasarımını değiştirebiliyorsunuz. Ses detaylarına bakabiliyorsunuz. Saate şifre koyabiliyorsunuz. Pili görüntüleyebiliyorsunuz. Spor kayıtlarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Gibi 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 birçok farklı ayar burada bulunuyor. Yine solunum hızı ve kan şekerini ölçebileceğiniz uygulamalarda mevcut. En aşağı indiğinizde arı sineği yazan bir oyun bulunuyor. Canınız sıkıldığında da bu saatle birlikte böyle basit bir Flappy Bird tarzı oyun oynayabilirsiniz. Evet, saatimizin menü tasarımı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi birçok farklı kadranı burada mevcut. Kadran arasında geçiş yapmak için de kullanmanız gereken yöntem üzerine bir kere basılı tutmak.
Şöyle bastığınızda farklı kadranları görebiliyorsunuz. Tabii mobil uygulama üzerinde daha detaylı, daha farklı kadranlarda bulunuyor. Siz bu saat hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya bırakın. Watch Pro Hero sekiz bu şekildeydi. Oldukça şık tasarımlı ve güzel bir saat olduğunu söyleyebilirim. Kutu içerisinden çıkan farklı kordonlarla bu saati farklı kombinlerinizde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi iki farklı rengi bulunuyor. Birisi gri, diğeri ise siyah. Bu sizin tercihinize kalmış. Bence ikisi de oldukça şık duruyor. Bu yakışıklı saati satın almak isterseniz de sanal ticaretiniz nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak da güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.